Pako şalter ve kontaktör bağlantısı nasıl yapılır? Bir tane sıfır bir Pako şalterimiz var. Pako şalterimizin iki tane klemensi var. Birisi giriş, birisi çıkış. Şöyle uygulama yapacak olursak Pako şalterimiz böyle çalışıyor. Şimdi <clears throat> hani e, anlatımına gelecek olursak kontaktöre buradan bir faz verdik. Nereye verdik? L bire verdik. Bu da sanki böyle emanet gibi duruyor kontaktör biraz. L bire faz verdik. L üçe de nötrden nötr verdik. Yine A ikiye buradan e, nötr verdik. Yani bobin bacağına kontaktörün. Çıkışlardan T bire faz, T üçe de nötr bağlayıp bir sembolik olarak lamba bağladık. Tekrar buradan bir faz alıyoruz. Kumanda devresi için Pako şaltere giriyoruz. Pako şalterin dediğim gibi iki klemens var. Her iki girisi, her iki klemensten birisine giriş yapabilirsiniz. Daha sonra alttan çıkış yapıp kontaktörün A bir faz bobin bacağına gidiyoruz. <clears throat> Ve bizim ee, bağlantımız tamamlanmış oluyor. Pako şalter <clears throat> hani daha çok hangi panolarda kullanılır? E, zaman saati, astronomik zaman saati olan panolarda kullanılır. Çünkü e, zaman saatiyle buton çalışmıyor. Bunun dışında hidrofor sistemleri olabilir. E, ama hani start stop daha mantıklı. Pako şalter e, hani her yerde kullanılmaz Pako şalter. Bazen şeyler oluyor böyle e, ayaklı böyle e, ne diyorlar, bantlar oluyor. Ayaklı bantlar, hani bir şeyler taşıyorlar işte böyle arpa buğday falan, böyle yemdir, torbadır falan. Onlar da pako şalter kullanılabilir ama dediğim gibi e, buton daha iyi, daha sağlıklı. Çünkü elektrik gidip geldiğinde, herhangi bir sıkıntı olduğunda, arıza olduğunda buton enerjiyi kesiyor ve tekrar çalıştırmıyor. Ama pako şalter olursa elektrik gelince tekrar hani otomatik kendisi çalışmaya geçer. <clears throat>